Hepimiz hayatta karşılaştığımız zorluklarla mücadele ederiz ve bazen bu zorluklar bizi yıpratabilir. Ancak bazen kendimize bir şans verip kimsenin bize anlatamadığı bir yol izleyerek başarıya ulaşabiliriz. Bu yolda başarının anahtarı kendine olan inancındır. Kendine inan, hedeflerini belirle ve adım adım ilerle. Hiçbir zaman başarısızlıklarından dolayı kendini suçlama. Onlar seni yıldırmak için orada. Zaman zaman yalnız hissedeceksin, korkacak ve belki de pes edeceksin. Ama unutma, herkesin bir hikayesi var ve senin hikayen senin elinde. Hayatının kontrolünü eline al, kendi hikayeni yaz. Bir başkasının senin için çizdiği yolda yürümek zorunda değilsin. Kendi yolumu çizmek istiyorum diyorsan doğru yoldasın. Senin hayatın, senin kararların, senin başarın, kimsenin anlatamadığı yolda yürümek, bir adım öne geçmek demektir. Bazen yorucu olabilir ama unutma ki sen kendi başarı hikayeni yazıyorsun. Bu yolda elde edeceğin başarı senin sıradanlıktan öteye geçmeni sağlayacak. Önemli olan senin hayallerin, senin hedeflerin ve senin yolda ilerleyişin. Herkesin seni yargılamasına izin verme. Kendi yargıçların ol. Kendine güven. Başaracaksın ve senin yargıçların yanılacak.